Bugünkü konumuz basit eşitsizlikler. Eşitsizlikleri anlatmadan önce aralık kavramından bahsetmek gerekiyor. Aralık kavramlarından kapalı aralık var. Kapalı aralık dediğimiz şey arkadaşlar A ve B dahil olmak üzere A ve B arasındaki tüm sayılar şeklinde ifade edilir. Gösterim ise köşeli parantez şeklindedir. Yani ben üç beş aralığı dediğim zaman bu üç beş de dahil olmuş oluyor bu aralığa. Aynı şekilde açık aralık dediğim zaman ise A ile B dahil olmuyor. Bunu da biz kavisli parantezle gösteriyoruz. Yani şöyle üç ile beş dediğim zaman üç ile beş hariç arasındaki sayılar demiş oluyoruz. Yarı açık ya da yarı kapalı aralıkta mantıken çıkaracağınız üzere bir tarafı dahil bir tarafı dahil olmayan aralıklar. Yani kısaca burada önemli nokta köşeli parantez olduğu zaman dahil, kavisli parantez olduğu zaman dahil değil demek. Peki bunları e, mesela sayı doğrusunda göstermem gerekirse üç ile beş arası nasıl olacak? Sayı doğrusunda gösterirken eğer dahilse şöyle farklı renkle göstereyim. Şöyle tarıyoruz ve buraları içi dolu nokta koyuyoruz. Eğer açık aralıksa şöyle boşluk yapıp şöyle yapıyoruz. Yani burası beş, burası üç diyelim. Şu açık aralık olduğu zaman böyle, kapalı aralık olduğu zaman içini dolu şekilde dolduruyoruz. Üstten ve alttan sınırsız aralıkta e, sonsuz ya da eksi sonsuzdan bir sayıya kadar. Burada sonsuz her zaman kavisli parantezdir. Ama sayı bazen kapalı bazen açık olabilir. Yani burada ikisini de kapalı yapmışım ama yani sayı dahil değilse şu şekilde de olabilir. Şimdi eşitsizliğin özelliklerine bakalım. Eşitsizliğin her iki tarafına bir eşitsizlik gördüğümüz zaman her iki tarafına aynı sayı eklendiği ya da çıkarıldığı zaman eşitsizlik değişmez. Yani ne demek istiyoruz? Hemen ilk örneğimizi çözelim. X elemandır reel sayı olmak üzere beş küçüktür x eksi üç olduğuna göre diyor x'in alabileceği değerler nedir? Yani aslında biz burada denklemde yaptığımızı yapıyoruz arkadaşlar. beş küçüktür x eksi üç ise her tarafa üç eklediğimiz zaman bu aslında şu. Denklemde de aslında biz bunu yapıyoruz da size eşitliğin sağına soluna geçerken artı eksi geçiyor, eksi artı geçiyor diyoruz. Aslında olay bu. Her iki tarafına üç eklediğimiz zaman buna bu birbirini götürüyor. Sanki bu eksi üç, mavi olan eksi üç buraya artı üç olarak geçmiş gibi oluyor. Aslında yaptığımız şey bu. Dolayısıyla her iki tarafına üç eklediğimiz zaman burası sekiz olmuş oldu. Burası da x olmuş oldu. Demek ki x sekizden büyükmüş. Peki bunu aralık olarak nasıl gösteriyoruz? Dahillik yok. sekizden nereye kadar? Sonsuza kadar. Bunun e, alabileceği, x'in alabileceği aralık bu olmuş oluyor gösterim şeklinde.
Aynı şekilde eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayıyla çarpmak ya da bölmek eşitsizliği değiştirmez. Yani mesela şurada yine aslında biz burada mesela burada yazayım şöyle x bölü üç büyüktür x eksi iki diyor. Aslında ben bu üçü buraya hani bölü çarpı geçer çarpı bölü geçer diyoruz ya denklemlerde. Aslında biz her tarafı üç ile çarpıyoruz. Dolayısıyla bu üç ile üç birbirini götürüyor. Sanki bu bölü çarpı olarak geçmiş gibi oluyor. Sonra çözelim. Burada x kaldı. Burası üç x eksi altı oldu. X'i buraya altıyı buraya atarsam altı üç x eksi x iki x oldu. Her tarafı ikiye bölersem üç büyüktür x oldu. O zaman bunun aralığı ne olur? Eksi sonsuzdan değil mi? üçe kadar olur. üç yine dahil değil. Bu x'i kavisli parantez. Çözümümüz bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi buraya dikkat demişim. Dikkat, eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpılırsa işaret yön değiştirir. Bu önemli bir şey. Yani mesela hemen şu soruya bakarsak x bir reel sayı olmak üzere. Şimdi her tarafı ne yapmam lazım? Eksi ikiye bölmem lazım değil mi? Eksi iki x şöyle göstereyim. Eksi ikiye böldüm. on. Eksi ikiye böldüm. Bu durumda bunu bu birbirini götürdü. Buraya x'i yazdım. Şu işareti yön değiştiriyorum ve şöyle yapıyorum. Bunun doğrusu bu. ondan onu da eksi ikiye bölersem eksi beş. Yani x eksi beşten küçükmüş oluyor. Ha, bu kafanızı karıştırıyorsa mümkün mertebe bilinmeyeni pozitif yapmanız sizin için yararlı olur. Yani ne yapacağız? Şu eksi iki x'i bu tarafa atacağız. Onu da bu tarafa atacağız. Bu durumda eksi on iki x olmuş oldu. Şimdi her tarafı ikiye bölersem eksi beş büyüktür x olmuş oldu. Bakın burada da x eksi beşten büyük. Burada da x eksi beşten büyük. Değişen bir şey yok. O yüzden bu şekilde de yapabilirsiniz. İlk sayfamız bitti. İkinci sayfaya geçiyoruz. Her iki tarafın işaretindeki aynıysa, yani ikisi de eksi ya da ikisi de pozitifse, eşitliklerde sayıların çarpmaya göre tersleri alındığında işaret yön değiştirir. Yani çarpmaya göre ters almak demek avamca ters çevirmek demek sayıları. Yani bu soruda bakarsak, şimdi ben x eksi iki ile x'i çarpıp paydaları eşitlemek x kareli şeyler gelecek. Bundan hoşlanmıyorum. O zaman ne yapıyorum? X'in de çarpmaya göre tersini alıyorum. Yani bunu x bölü üçte yazıyorum. Dolayısıyla bu işareti ters çeviriyorum. Bunu da x eksi iki bölü iki diye yazıyorum. Sonra her iki tarafı ne yapalım? altı ile çarparsak, hem iki hem üç yok olması için her iki tarafı altı ile çarparsak ne olur? altı bölü üç iki x, burası iki x olmuş olur. Burası da üç x, altıyı ikiye bölürsem üç x, üç x eksi altı olmuş olur.
Sonra negatiften kurt, yani negatiften kaçınmak istiyorum. O zaman iki x'i bu tarafa atayım, eksi altıyı bu tarafa atayım. altı üç x eksi iki x, yani altı x'ten küçüktür olmuş oluyor. Yani x altıdan büyük olmuş oluyor. Yani bunun da gösterimi nasıl olur? altıdan sonsuza kadar olmuş olur. Evet. Bu başka bir özellik. Bir başka özellik de eşitsizliklerde taraf tarafa toplama yapılabilir arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Şimdi burada birkaç bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Yani x, y bir reel sayıdır. X'i şu aralıklarda vermiş, y'yi de bu aralıklarda vermiş. O zaman x artı y ifadesinin değer aralığını sormuş. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Taraf tarafa toplayacağız. Yani eksi altı x beş yazacağız. İşaretler aynı yöne bakacak şekilde dört y sekiz yazacağız. Topladığımız zaman eksi altı dört topla eksi iki x artı y beş artı sekiz on üç. Demek ki x artı y eksi iki ile on üç arasındaymış. Bunu nasıl gösteririm? Şu şekilde göstermiş olurum. Peki x eksi y ifadesinin değer aralığını soruyor. Şimdi eşitsizliklerde çıkarma işlemi yok arkadaşlar. Çıkarma yapmıyoruz. O yerine toplama yapıyoruz. O zaman bu aslında ne demek x eksi y? X artı eksi y demek. Doğru mu? O zaman önce ben eksi y'yi bulmam lazım. Eksi y'yi de nasıl buluyorum? Eksi ile çarpınca ne olacaktı? İşaret yön değiştirecekti. Şunu eksi ile çarptığım zaman ne olacak? Burası eksi dört olacak. Bu işaret yön değiştirecek. Burası eksi y olacak. Bu işaret yön değiştirecek. Burası da eksi sekiz olacak. Şimdi eksi altı x beşi toplayacağım ama bakın bunun yönleri sağa bakıyor. Bunun yönleri sola bakıyor. Dolayısıyla ben x'i de aynı tarafa bakması lazım. O zaman ben bunu şöyle yazıyorum. Eksi sekiz eksi y eksi dört. Değişen bir şey olmadı. Şunu da aşağısına aynı şekilde yazarsam eksi altı x beş taraf tarafa toplarsam eksi sekiz artı eksi altı eksi on dört küçüktür x eksi y, o da küçüktür beş artı eksi dörtten bir. Yani x eksi y'nin değer aralığı eksi on dört ile bir arasında olmuş oldu. Peki böyle iki x artı üç y şeklinde bir şeyler yaparsa ne yapacağız? O zaman ne yapacağız? iki x ve üç y'yi bulacağız. Yani her tarafı iki ile çarpacağız. Şurada iki ile çarparsak hepsini eksi altı x beşti. Önce yazalım onu. Eksi altı x beş. iki ile çarparsak ne olur? Eksi on iki iki x on olur. Y'yi de bakalım. dört y sekizdi. dört y sekiz. Bunu da üç ile çarpmamızı istiyor. O zaman on iki üç y yirmi dört olmuş oluyor. Bunu bunun altına yazarsam Topladığım zaman on iki ile eksi on iki birbirini götürdü. sıfır. iki x artı üç y küçüktür yirmi dört artı ondan otuz dört olmuş oluyor. Yani bu da sıfır ile otuz dört arasındaymış diyoruz. Ve bize diyor ki burada, burada soru farklı A B şıkkından. En büyük tam sayı değeri kaçtır? O zaman sıfır ile otuz dört arasındaysa en büyük tam sayı değeri kaçtır? otuz üçtür arkadaşlar. Şimdi bunu sormamın sebebi, farklı sormamın sebebi şu. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruda bakın şeyler aynı. Bu da aynı. Bu da aynı. Fark ne? Bakın X, Y'ye birer tam sayıdır diyor. Burada ne diyordu? X, Y birer reel sayıdır diyordu. Şimdi reel sayı dediği zaman daha deminki gibi yapacağız. Taraf tarafa toplayıp çıkaracağız. Ama bize tam sayıdır dediği zaman taraf tarafa toplamamıza gerek yok. Direkt x'in en büyük alabileceği değeri buluyoruz buradan. Buradan x en büyük kaç alabilir? dört alabilir. O zaman iki x kaç alabilir? sekiz alabilir. Artı y buradan en fazla kaç alabilir? Tam sayı olduğu için yedi alabilir. üç y, üç y ne olur? üç çarpı yedi yirmi bir olur. Toplarsam yirmi dokuz olur. Bakın daha demin sonucum otuz üç çıkmıştı. Şimdi ise yirmi dokuz çıktı. İşte onun farkı buradaki sorunun kökü. İşte biz o yüzden sayı kümelerine, temel kavramlarına önem gösteriyoruz. Orada reel sayı diyor, burada tam sayı diyor. Reel sayı ne, tam sayı ne bilmezseniz bu sorunun mantığını çözemezsiniz, ne olduğunu anlayamazsınız. O yüzden eğer sayı kümelerinde bir probleminiz varsa önce temel kavramlar konularını dinlemenizi tavsiye ederim. Yedinci soruya geçtik. Burada diyor ki şimdi çarpım. Çarpımda ne yapacağız arkadaşlar? Çarpımda şunu yapacağız. Çarpımda tablo yapacağız. Çünkü negatifle negatifin çarpımı pozitif olduğu için nereden büyük bir sayı geleceğini bilemeyiz. O yüzden yapacağımız şey şu. X için şu üç ile sekizi yazacağız. X'in aralığı. Y için de eksi dört ile beşi yazacağız. Ve her bir sayı her bir sayıya çarpacağız. Eksi dört çarpı sekiz eksi otuz iki. Eksi dört çarpı eksi üç eksi on iki. beş çarpı üç on beş. beş çarpı sekiz kırk. Şimdi burada en büyük sayı kim? kırk. O zaman en fazla kırk alabilir. En küçük sayı kim? Eksi otuz iki. En az eksi otuz iki alabilir. Şimdi burası da x çarpı y. Peki işaretlere nasıl karar vereceğiz? Yani nasıl karar vereceğiz derken e, eşitlik var mı? Yok mu, nasıl karar vereceğiz? Şimdi burada kimle kimi çarptım? sekiz ile eksi dördü çarptım değil mi? sekizde eşitlik var. Eksi dörtte de eşitlik var. O zaman bu pardon, eksi otuz iki diyorum. Bu küçük eşittir olacak. kırk elde derken sekiz ve beşi çarptım. sekizde eşitlik var ama beşte eşitlik yok. Demek ki kırk olamaz bu. Bir tane bile yani eşitlik yoksa biz ona eşitlik koymuyoruz. İkisi de eşitlik olması lazım. Şimdi bunu, bunu söylememiştik. Bu ne demek? Küçük eşit. Bu ne demek? Küçük demek. Yani bu açık aralık demek. Bu ne demek? Kapalı aralık demek. Bunu ayrı bir ders sonra söylemeyi unuttum. Dolayısıyla yani eşitlik var mı yok mu? Bu dahil de olmuş oluyor yani. Hani şöyle bir şey. X beşten küçük eşit dediğim zaman x beşe eşit olabilir. beşten küçük olabilir. X böyle yazdığım zaman kesinlikle beşten küçüktür diyoruz. Dolayısıyla böyle toplama, çıkarma, çarpma da eşitlikli mi, eşitsizlikli mi, yani bu eşit çizgi var mı yok mu şeklinde sorularda ikisinde de eşitlik varsa eşit olmuş oluyor. Birinde bile yoksa sadece küçüktür işareti koymuş oluyoruz. sekizinci soruya geçelim. Şimdi x kareli ifadeler. Şurada iki, aşağıda bir tane var. Şimdi x kare peki ne olacak? Şimdi burada da aslında yine yukarıdaki tablo yapabilirsiniz ama mantığımızı çalıştırabiliriz. X kare ifadesi her zaman neydi arkadaşlar? Pozitifti. E burada da pozitif sayılar var. O zaman bu sıfırdan küçük eşitlik var o yüzden. yirmi beşten de küçük eşit olur x kare çarptığımız zaman. Şimdi dananın kuyruğu burada kopuyor. Peki burada ne olur arkadaşlar? Şimdi burada şöyle yanlış yaparak şöyle yapıyor genelde öğrenciler. Yanlış yapılan şey yapayım önce. E hocam eksi ikinin karesi dört. O zaman beşin karesi de yirmi beş. O zaman bu yirmi beş ile dört arasındadır diyor. Bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü bakın bu eksi iki ile beş arası sıfır da var. Sıfırın karesine sıfır. Yani bu aslında parabol. İleride parabolleri göreceğiniz zaman parabol şöyle şöyle ilerler. Yani burada bir sıfırdır. Sağ tarafta da sol tarafta da karesi olduğu için ne yapar? Artar. İşte o yüzden e, bunun sonucu sıfırdan küçük eşit, yirmi beşten küçük eşit oluyor. Yani şunla aynı oluyor bunun sonucu. Peki şuraya gelirsek burada ne olacak arkadaşlar? E hocam burada da siz söylediniz. E beş yirmi beş, yirmi beşten küçük eşit o zaman sıfırdan büyük eşit. Hayır. Burada da ne sıkıntısı var arkadaşlar? Bu da yanlış. Ne sıkıntısı var? Bakın eksi altının karesi yirmi beşin karesinden, yani beşin karesinden daha fazla. O zaman bunun sonucu sıfırdan küçük otuz altıdan, pardon sıfırdan büyük otuz altıdan küçük olacak. Çünkü negatif sayının karesi bizim o pozitif sayının karesinden daha büyük olabiliyor bazen. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekecek. Bu da böyle bir şeydi. Şimdi bu soruya bakalım. E, rasyonel sayılarda bir eşitsizlik vermiş. Demiş ki A ile B ne olabilir? Ne yapmamız lazım? Rasyonel sayıda biz eşitsizliği sıralamayı öğrenmiştik. Paydaları eşitleyebiliriz. Paydaları eşitlediğimiz zaman bunu beşe çarptığımız zaman beş bölü kırk beş olmuş oluyor.
Burada A var yine. Burada B var yine. Bunu dokuza çarptığım zaman on sekiz bölü kırk beş olmuş oluyor. Yani demek ki beş bölü kırk beş ile on sekiz bölü kırk beşin arasında, yani hepsinin zaten paydasında kırk beş var. Yani beşten büyük olacak bir kere. Şu gitti. üç olamaz. Bu yedi olabilir ama on sekizden küçük olacak. yirmi benim işime yaramıyor. Burada yirmi bir benim işime yaramıyor. Burada bir benim işime yaramıyor. O yüzden bu kaldı. A altı bölü kırk beş, B de on bir bölü kırk beş olabilir diyoruz. Şimdi bu soruya geçecek olursak, bu soru da güzel bir soru. Bana yukarıda bir eşitsizlik vermiş. A küçüktür B'den, B sıfırdan küçük, C de sıfırdan büyük. Yani A ile B negatif, C pozitif. Şimdi baktığımız zaman biz temel kuralları bilen insanlarız değil mi? A ile B'yi böldüğüm zaman önce işaretlere karar verelim. A ile B'yi böldüğüm zaman ne olur? Eksi ile eksiyi bölersem artı olur, doğru mu? B ile C'yi böldüğüm zaman ne olur? Eksi artıya bölersem eksi olur. A ile C'yi böldüğüm zaman ne olur? Eksi artıya bölersem eksi olur. Demek ki bir kere önce büyük küçüktürü sıralamadan önce pozitif sayılar negatif sayılardan büyük olduğu için X bir kere diğer Y, Z'den büyük. X bir kere en büyük. O zaman bakıyorum bu gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Şimdi A mı B mi? Yani Y mi büyük, Z mi büyük? Şimdi peki bunu nasıl yapacağız? Bakın. İkisinin de bunların paydası ne? Eşit. Paydası eşit. Şimdi bakın sayı verelim. Mesela buna beş versek. Buna eksi bir versek. Buna da eksi iki versek. Şimdi B bölü C ne olur? Eksi bir bölü beş olur. A bölü C ne olur? Eksi iki bölü beş olur. Şimdi kim daha büyüktür arkadaşlar? Ne demiştik biz? Paydası eşit olan rasyonel sayılarda payı büyük olan daha büyüktür. Bu normal bir şey. Negatif değil, pozitiflerde. O zaman şöyle düşüneceksiniz. Negatifi kafanızda karıştırmayın. Pozitif gibi sıralayın. Normalde kim daha büyük olması lazımdı? Yani şu eksileri ortaya koyayım. Sonuçta bu eksi bir bölü beş ile yani şu, şu eksi bir bölü beş ile bu aynı şey. Önce bir bölü beş ile iki bölü beş sıralayalım. Kim daha büyük? iki bölü beş daha büyük değil mi? iki bölü beş daha büyükse negatifini aldığında işaret yön değiştirecek. O zaman normalde iki bölü beş daha büyükse eksi bir bölü beş daha büyük olacak. Demek ki y daha büyükmüş. O zaman cevabımız Adana olmuş oluyor arkadaşlar. Yani rasyonel sayıları sıralama yaparken önce normal sıralayınız. Sonra sayılar hepsi negatifse işaretleri yön değiştirin dersek daha kolay olmuş olur. Eşitsizliklerde son sorumuz ve bir tane bilgimiz.
Size sorularda bu bilgi verir genelde. Biz şimdi önceden testi kırmadan çocuk dövülüyor ya, aynı onun gibi bilgi veriyor. Verelim ki sorularda bu bilgiyi vermezse sizin bunu gördüğünüz zaman bunu çıkarmanızı isteyecek. Aşağıdaki soruda olduğu gibi. Bir sayının karesi ne zaman kendisinden küçük olabilir? sıfır ile bir arasında olduğu zaman. Neden? bir bölü iki karesini aldığım zaman ne olur? bir bölü dört olur. bir bölü iki mi daha büyük? bir bölü dört mi daha büyük? Tabii ki bir bölü iki daha büyük. O yüzden böyle bir ifade gördüğünüz zaman bu sayı sıfır ile bir arasında demektir. O zaman aşağıya geldiğiniz zaman bakın hemen gördüm bunu. O zaman bu ne demektir diyorum. A sıfır ile bir arasındadır demektir diyorum. Şimdi bana B'nin alabileceği değerleri soruyor. O zaman ben ne yapmam lazım? B'yi A cinsinden yazmam lazım. O zaman B neye eşit arkadaşlar? on beş eksi iki A'ya mı? iki A'yı buraya atarsam. O zaman ben şu ifadeyi bulmam lazım. Yani şu ifadeyi, şu A'yı buna çevirmem lazım. O zaman önce ne yapmam lazım? Eksi iki ile çarpmam lazım. Her tarafı eksi iki ile çarparsam sıfır. İşaret yön değiştiriyordu eksi çarpınca hatırlarsanız. Yön değiştirdim. Eksi iki A yön değiştirdim. Eksi iki. Sonra ne yapmam lazım? on beş eklemem lazım her tarafa. on beş ekliyorum. on beş. on beş eksi iki A. on beş eksi iki on üç. Bu on beş eksi iki A neye eşitti? B'ye. O zaman demek ki on beş B on üç olmuş oluyor. E B'nin kaç tam sayı değeri var? on beşten küçük, on üçten büyük kim var? Sadece on dört var. Yani sadece bir tane tam sayı değeri var. O zaman biri işaretliyoruz. Geçiyoruz. Bu da eşitsizlik konusuydu arkadaşlar. Bir sonraki konu mutlak değer konusunda görüşmek üzere.